Güneşin bizi on dakikadan kısa sürede yok edebileceğini biliyor muydunuz? İmkansız mı geliyor? Hadi gelin, yıldızımız patlarsa neler olur bir bakalım. İlk başta hiçbir şey. sekiz dakika boyunca sanki hiçbir şey olmamış gibi dünya dönmeye devam eder. Gökyüzünü her zamanki gibi görür, güneşin sıcaklığını hissederiz. Ama ama hepsi bir yalan. Çünkü patlamadan çıkan ışık ve enerji bize doğru, şimdiye kadar bildiğimiz her şeyden daha hızlı bir şekilde ilerliyor. Sonra ani bir parlamayla gün ışığı her zamankinden daha parlak yanar. Şok dalgası dünyaya çarpar, sıcaklıklar fırlar, okyanuslar kaynar. Bitkiler, hayvanlar, şehirler, her şey saniyeler içinde pişer. Ama işte asıl korkunç olan, eğer gündüz tarafındaysanız her şey bir anda biter. Eğer gece tarafındaysanız birkaç saat daha hayatta kalabilirsiniz. Bekleyerek, neyin geleceğini bilerek. Öyleyse ve bir dahaki sefere yukarı baktığınızda unutmayın. Güneşimiz güçlü ama aynı zamanda kırılgan ve her gün sandığımızdan daha değerli. Daha fazla akıl almaz bilim için beğenin ve abone olun.